Gözlerim çok güzel oldu. Biraz daha süreyim.
Ne sürüyorsun? Ne sürüyorsun? Ne yapıyorsun sen güzel kız?
Donut yiyorum.
Donut mu yiyorsun yoksa donutun içindeki makyajla gözlerini mi boyuyorsun?
Hayır.
Seni küçük kandırıkçı şey, bakayım gözlerine hangi renk sürdün?
Bak.
Ay, bakayım.
İkilik.
Oy, kaşlarına kadar sürmüşsün ya. Arkadaşlar oturmuş burada makyaj yapıyor. İnanamıyorum. Ne kadar güzel olmuşsun.
Anne ben nereye?
Neden makyaj yapıyorsun? Nereye gidiyorsun bakalım?
Anne böyle süslen. Böyle niye süslendim biliyor musun? Arkadaşlarımla Ela'yla birlikte oyun parkına gideceğiz yine.
Aa, oyun parkına gidiyorsunuz. En sevdiğim çarpışan arabalara binin, tamam mı?
Evet, tavşan ayaklarına gideceğiz.
Atlı karıncalara binin, salıncaklara binin, kaydıraklardan kayın. Ay Duru çok eğlenceli. Keşke ben de gelsem.
Tamam sen de.
Ben de geleyim mi gerçekten?
Evet.
Ay ben de hazırlanayım, ben de makyaj yapayım o zaman. Peki neler yaptın? Bakayım tekrar gözünün üstüne biraz daha ilave ettin galiba. Oo, seni gidi güzel kız seni. Şimdi ne yapıyorsun?
Dolap sürüyor.
Glitter sürüyorsun. Wow. Çok güzel oldu. Ela uyuyor. Ela uyanınca mı çıkacaksın?
Evet.
İyi bari bu süre zarfında hazırlan. Çok sevindim gezmeye gideceğine. Neyse ben de hazırlanırım ya, ben de geleyim. Belki çarpışan arabaya beraber bineriz. Duru, nasıl fikir?
Evet. Evet, Ela uyanınca ben de Ela'nı kucağına alalım.
Ay süper. O zaman sen Ela ile çarpışan arabaya binersin. Ben tek binerim, kapışırız. Bakalım kim kime çarpıyor.
Evet.
Olur mu? Oh, mis gibi kokular geldi arkadaşlar. Mis gibi kokular. Bak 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 bak. Duru, Duru. Yetişir misin? Ah Barbie. Barbie'ye ne oldu? Barbie çağırıyor Barbie evinden.
Barbie ne oldu? Barbie ne oldu?
Duru, Duru ben buraları topladım ama artık gücüm yetmiyor çamaşır yıkamaya. Şu hale bak Duru, bir sürü çamaşır birikmiş. Aa Duru. Ay bugün şart mıydı Barbie? Duru da hazırlandı.
Barbie ben arkadaşlarımla oyun parkına gidecektim. Bir yerden ses çaldım.
Ya Duru çok mu acelem var? Lütfen bunları hallettikten sonra gitsen ne olur sanki. Ay acil mi ki bu kadar? Baksana Lola'yı giydiremedim bile. Lola çıplak çıplak uyuyor. Hiç kıyafeti kalmamış. Ah Barbie'cim, neden bu kadar biriktirdin çamaşırlarını? Hiç iyi bir şey mi? Evini en azından toplamış Duru, baksana.
Hı hı.
En azından evi toplu.
Ben ama Ben o Barbie'ye yardım ettim yorulmasın diye.
Ay zaten çok şaşırmıştım. Barbie normalde bu kadar toplamıyor. Demek sen topladın Duru. Ne yaptın peki böyle? Hayvancıklara bakın arkadaşlar. Hayvancıkları sandalyelere oturtmuş. Ay Duru, bu benim tokam değil mi? Tokamı sen havuza mı yatırdın?
Evet, orada yüzüyor.
Yüzsün diye mi yatırdın? Ay küçük bebeği de buraya yatırıp.
<laughs>
Ay hiçbirinin elbisesi yok arkadaşlar. Lola'nın üstünde de hiçbir şey yok. Duru ya, önce kıyafetleri halletsen de mi parka gitsen acaba?
Olur.
Olur mu? İstersen ben sana yardım ederim.
Tamam, ben çamaşırları yıkayayım. Ben ütüleyeyim, sen de yıka, olur mu?
Hı hı. Tamam, ne dersen yaparım artık, ne yapayım. Ben zaten bütün evimin işini gücünü hallettim.
Ben bakalım.
Ben de ne diyecektim sana biliyor musun?
Ne diyeceğim?
Güzel balkonda kahve içelim. Sana da güzel meyve suyu koyardım. Pastamız da var dünden. Pastamızı kesip keyif yapalım diyecektim ama artık oyun parkından geldikten sonra yaparız, tamam mı?
Olur, sen de çamaşırlarını yıka hadi.
Of tamam hadi. Allah'tan çamaşır makinemiz arkadaşlar hem yıkıyor hem de kurutuyor. Hemen kurutacağız. Duru da ütüleyecek. Göster bakalım nasıl çalıştığını anneciğim.
Aa, ıslanmaya başladı.
İşte böyle.
Islanmaya başladı.
Evet. Evet anneciğim. Oo, hızlandı. Açma açma iyice, bütün sular akacak, akacak. Hadi kapat anneciğim. Aa, ya sular aksaydı hiç parka gidemezdin. Bütün suları temizlemek zorunda kalırdın ama.
Hop hop temizledim.
Tamam hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz? Buradaki bütün çamaşırları.
Az koy ama dönmez.
Ay evet dönmez. Ne yapalım? Şu önce beyazları ayarlayalım arkadaşlar. Bu beyaz. Dur bana beyazları ayarlar mısın?
Anne bunun suyu bitmiş.
Beyaz. Neyse şunu da beyazdan sayalım.
Anne bunun suyu bitmiş.
Suyu mu bitmiş? Sen git oradan o zaman mutfağından koy bakalım suyu. Hadi güzel kız seni, pembeli güzel kız seni. Bakın arkadaşlar oradan mutfağından su koyup gelecek. Hadi bakalım. Koy suyunu anneciğim.
Çeşmeleri açalım.
Açtın mı? Bravo. Hah, kapat anneciğim musluğunu, evimizi su basmasın. Gel bakalım.
Evet, hiç hayırız.
Kayarız tabii ki, evimiz, eşyalarımız mahvolur. Şimdi arkadaşlar beyazları ayarladım. Hemen açıyoruz burayı. Ay anneciğim elimde kamera varken tutamadım. Heh. Evet şimdi içine beyazları koyduk.
Bir elimde telefon nasıl çalışır?
Kapat bebeği. Çalıştır anneciğim. Evet deterjanımızı koyduk. Yıkamaya bastık. Tamam.
Aa, kısılıyor.
Evet, şimdi yıkasın bakalım. Yıka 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 yıka. Arkadaşlar yıkıyor, sıkıyor ama bir yandan da bak şimdi kurutuyor anneciğim.
Sıkıyor şu an.
<gasps> Kuruttu bile. Sıra Duru'da arkadaşlar. Şimdi Duru'ya veriyorum. Duru bir güzel ütüleyecek. Anneciğim asmak istediklerin için oraya askıyla sepeti koydum. Yıkananları buraya sepeti bize koyuyoruz. Duru'ya teslim ediyoruz. Hadi bakalım Duruşum. Bir güzel onları ütüleyiver de. Ondan sonra Barbie'ye teslim edelim. Ay ben de ne güzel AVM'ye gideceğiz. Oyun parkına gideceğiz diye seviniyordum. Gideceğiz ama değil mi?
Hı hı.
Tamam tamam, hemen iki elden şöyle halledelim de gidelim.
Ama bak basıyorum, nasıl basacağım?
Hı.
Bip.
Bir bakayım nasıl yapıyorsun. Yap bakalım ütünü. Oo, benim kızım çok güzel ütü yapıyor şu anda. Yap anneciğim. Yap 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 yap. O hazır mı?
Nasıl?
İstersen onu askıya asabilirsin. Ya da erkek Barbie'ye direkt onu giydirebiliriz. Muhtemelen onun üstünde de bir şey yok. Barbie'ye teslim edelim. Barbie erkek Barbie'siye versin anneciğim.
Barbie, sana teslim ediyorum. Bu ütüler de yıkandı.
Teşekkür ederim Duru. Ben veririm.
Tamam.
Heh, sen oraya bırak anneciğim. O erkek Barbie'ye verir şimdi, ayıp. Heh, hadi gel bakalım. Ben niye zaten burada konuşuyorum? Şu kıyafetleri koyalım da yıkansın arkadaşlar. Şu da bak Lola'nın kıyafeti. Garibim. Hiç kıyafeti kalmamış. Çıplak kalmış ya.
Evet ya, Yusuf dolar.
Şu anda yıkıyoruz. Şu anda yıkama aşamasında arkadaşlar. Su çekiyor. Kurutmaya geçti şu anda.
Evet.
Sen ütülesene anneciğim diğerlerini de. Aa, sen niye bana müdahale ediyorsun? Sen kendi işini yap. Bak burada kıyafetler. Bak gene geldi sana kıyafet bir sürü. Evet, bu da bitti. Bitti bu da arkadaşlar. Şimdi içinden yıkanan, kurulayan. Ay Duru mis gibi koktular. Duru, elbiseye bak. Bunun bebeği nerede?
Bunu ne? Nerede acaba?
Hemen bu bebeğimize bunu giydirelim, tamam mı? Videonun sonunda göstereceğiz arkadaşlar size. Bu bebeğimiz yok ortalıkta. Kıyafeti burada. Kesin o da bak kıyafetsiz kaldı. Ah kıyamam ya. Şu şapkalarla küçük eteği de bir arada renkleri yıkayalım. Şunları beraber Minki anneciğim, Minki'nin elbisesi.
Onun ismi neydi? Minki miydi ya?
Minki de kıyafetsiz kalmış. Kıyamam ya.
Barbie, bunu diğer Barbie'ye teslim et, tamam mı?
Tamam Duru'cum, sen hepsini hazırlayıp koy, ben her şeyi hallederim. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi kurutmaya geçiyor.
Hadi bakalım. Ütü nerede? Orada anneciğim, orası yanacak. Al oradan ütüyü. Yanacak yanacak önünde. Heh. Evet arkadaşlar, yalnız Duru'nun bir sürü ütüsü birikti şu anda. Bir sürü ütüsü birikti arkadaşlar. Bakın, görüyor musunuz?
Zaten bir tane kaldı.
Evet, bunlar kaldı. Bunları da yıkadıktan sonra bana verdiğin görevi ben bitirmiş oluyorum anneciğim.
Barbie, bunu da Barbie'ye teslim et, tamam mı?
Tamam tamam. Hı, şunu da çalıştıralım. Yıkanıyor arkadaşlar.
Şu an kurutmaya başlıyor.
Evet evet. Hadi hadi yap. Çabuk çabuk yap ütülerini. Geç kalmayalım. AVM'de güzel yemek de yeriz. İçecek de içeriz.
Bak yine yetişti.
Ay Duru, istersen ütüye de yardım edeyim anneciğim.
Yok.
Sıcakta da.
Lazım istediğim bir şey yok.
Teşekkür ederim. Tamam, zaten ben yorulmuştum. Evet, makinemizi şöyle kenara kaldırıyoruz arkadaşlar.
Bunu da diğer Barbie'ye teslim et.
Tamam Duru'cum, sen hepsini ayarlarsan ben herkese teslim ederim.
Tamam. Bak.
Duru, diğer Barbie'lerin kıyafetleri temiz demek ki. Onlar hiçbir şey söylemediler. Neyse ki bugün bunlarla yırttık, değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Oo, bak bak bak, üst üste koymuş. Bir güzel ütülüyor arkadaşlar. Şimdi bir güzel bunları da ütüledi. Hı, koy anneciğim onu da. Hepsini güzel ütüleyip yerleştiriyor arkadaşlar.
Katlayalım.
Anneciğim katlanmaz katlanmaz, ütüledin sen onu. Barbie artık katlıyor mu, asıyor mu, ne yapıyorsa yapsın, gardırobuna kaldırsın.
Evet.
Biz yıkayalım, ütüleyelim de. Canım Lola, çok üzüldüm Lola'ya arkadaşlar. Lola'yı giydireceğiz, Minki'yi giydireceğiz, size göstereceğiz.
Ben de üzüldüm. Ben de üzüldüm Lola'ya, Minki'ye.
Ay erkek Barbie'nin de kıyafetleri yıkandı, ütüleniyor değil mi? Onu da bir giysin de yani, onu da gösterelim yani.
Evet, erkek Barbie'ye dönüştü.
Evet arkadaşlar, siz de üzüldünüz mü? Lola'ya baksanıza, orada yatıyor, kıyafeti yok, kıyamam ya.
Bir de uyanık ya.
Ay hemen hemen anneciğim, Lola'nın kıyafetini ütülemiş miydin? Nerede bak, ay burada. Onu ütüledi, onu giydirelim ya. Minki'ninkini de giydirelim. En son göstereceğim. Arkadaşlar bu videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Çünkü sizin sayenizde ufak ufak büyüyor. Her gün daha çok video paylaşıyoruz. İzleyin. Bizimle beraber oyunlarımıza dahil olun diye.
Ana bu böyle oldu.
Hı. Tamam anneciğim, olsun olsun, tertemiz. Oh, mis gibi kokuyor hepsi. Onu da koy. Aferin sana.
Yok burada. Ay takılmış.
Bakın. Evet, birbirlerine yapışmışlar.
<laughs>
Evet bak, şurada cırt cırtları var ya, ondan anneciğim. Minki'nin elbisesinde cırt cırtı var. Ha, onlar da ütüle. Onlar da kayakçı Barbie'mizin kayak kıyafetleri.
Anne her yere çok çok patlamış.
Tamam olsun, ne yapalım. Sen ütüle anneciğim, Barbie bakar onlara, hazırlar halleder ya. Sen güzellikle yap da.
Hallettim ya.
Makyajını yaptı kızım, baksanıza makyajını yaptı. Ütü yapıyor, ne yapsın? Hah, hadi bakalım. Oh, mis gibi ütülerini hallediyor. Oh, çok güzel oldu valla. Artık kalanını ne yapacak Barbie? Halledecek değil mi?
Evet.
Tamam, onu da ütüledi. Ay Duru, ne kadar güzel ütü yapıyorsun sen ya. Nereden öğrendin böyle ütü yapmayı?
Senden.
Aa, teşekkür ederim. Heh.
Sen çok güzel ütü yapıyorsun.
Hadi ya, ben hiç seni ütüsüz giydirmiyorum deme.
Hı hı.
Giydiriyorum ama bakın ütülüyorum. Sonra bu kız oturuyor, kalkıyor, her yeri kırış kırış oluyor. Ne olsun?
Evet.
Olsun, yapacak bir şey yok. Değil mi? Bitti mi?
Bu evet.
Sepeti de ver anneciğim. Gidelim bebeklerimizi bulalım da giydirelim. Arkadaşlara gösterelim bakalım. Tamam mı? Hah.
Tamam, sepet koyuyorum bunu.
Hadi bakalım Lola, Minki, erkek Barbie kıyafetleriniz hazır. Yedeklerini bile halletti Duru. Hadi gelin bakalım. Ta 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 tam. Hepsi geldi arkadaşlar. Şu Minki'nin tatlılığına bakar mısınız? Nasıl güzel oldu. Asel Duru, ellerine sağlık. Aa Duru nereye gittin? Gel gel. Ay Minki sen çok tatlısın. Ayakkabıların, elbiselerin, tipin. Aa ne yapıyorsun? Makyaj mı yapıyorsun Minki'ye?
Bak.
Duru çok teşekkür ederim.
Der baklaşta yapayım ben.
Makyaj mı yapacaksın?
Ne?
Aa ama biz de teşekkür edecektik Duru.
O da bile.
Aa erkek Barbie çağırıyor, gel. Merhaba erkek Barbie. Merhaba, gerçekten kıyafetsiz kalmıştım. Asel Duru çok teşekkür ederim.
Yeter dilim erkek.
Hülya sana da teşekkür ederim. Ay rica ederim, rica ederim. Ne demek, hemen bitti zaten.
Çanın olsun. Çanın olsun.
Ay Lola'ya bakın. Lola'ya da çok üzülmüştük arkadaşlar. Çok güzel elbisesini o da giydi değil mi Duruş? Ay çok güzel oldu. Lola'ya da makyaj yapacak mısın? O da bakıyor ama üzülür.
Evet.
Hadi Lola'yı da al bakalım. Bakın arkadaşlar, diğer Barbie'lerimiz de burada. Duru bu Barbie'lerimizin kıyafetlerini yıkamaya da yardımcı oluyor.
Hop.
Hepsi burada şu anda dinleniyor.
Bunları oturtuyorum.
Birazdan havuza girecekler.
Bunları oturtuyorum ben.
Oturtuyor musun?
Evet anne, oturtuyorum. Çünkü onlara makyaj yapacağım.
Hadi yap bakalım, nasıl yapacaksın? Ben de çok merak ettim. Senin makyajın çok güzel oldu çünkü. Hı.
Oo, düşsün kapak, bir şey olmaz anneciğim. Ruj mu sürdün? Lola'ya da aynı rujdan sürmeyecek misin? Oo, Lola'yı da görelim şöyle, bakın Lola'ya da ruj sürüyor. Oo, başka ne yapacaksın? Ay saçlarını tarasan anneciğim Minki'nin sonra bir de. Dur makyajını bitir de ondan sonra tararsın.
Anne ben Lola'yı yapacağım, Minki'yi yapmayacağım. Çünkü o çok güzel.
Ha, gerek yok mu? Lola da çok güzel ama.
Yok.
Tamam hadi istediğine yap hadi. Böyle enteresan fikirleri oluyor işte Duru'nun arkadaşlar. Kız Zeynep sen ne yapıyorsun burada, kırmızı bandananı takmışsın. Ay ne yapayım, gelene bakıyorum gidene bakıyorum. Otur otur da sıkıldım yani. Ne yapsak, sana da mı makyaj yapsak kız? Duru Zeynep'e de yapalım mı?
Olur.
Ay canım sıkılıyordu zaten, yaparsanız iyi olur valla. Tamam Duru, Zeynep'e de yapalım.
Anne, Lola'yı göstereyim mi?
Göster bakayım.
Bak.
Ver bakayım.
Yanaklarına sürdüm.
<gasps> Yanaklarına allık mı sürdün Lola'nın? Ay benim Lola'm ne kadar güzel. Şunun kirpiklerine, gözlerine bakın. Minki'nin de saçlarını tarayalım anneciğim, tamam mı? Biraz saçları kabarmış.
Yumuşak, yumuşak yapalım çünkü çok açartıyor.
Acır değil mi? Ay Duru, benimle oyun oynamayı seviyor musun?
Evet.
Ben de seninle oyun oynamayı seviyorum.
Babamla da.
Babanla da değil mi?
Babamla da.
Babanla da güzel oynuyorsun sen, evet.
Havuzda ne güzel oynamıştık.
Evet.
Sonra da ne güzel çıkmıştık.
Evet aşkım. Oy ne güzel taradın kız. Ne kadar güzel oldu.
Seni de çalayım mı?
Beni yok. Şimdi şeyde Zeynep'te sıra. Zeynep'e de makyaj yapacağız. Zeynep'in saçları güzel anneciğim, bozma.
Tamam.
Zeynep'e makyaj yapalım.
Tamam. Bunu alalım.
Hadi bakalım, al bakalım.
Gel bakalım seni.
Hadi bakalım. Ay mavi mi süreceksin ona? Arkadaşlar Zeynep'e mavi sürüyor Duru. Yanaklarına da pembe sür, tamam mı?
Tamam.
Allık sür yanaklarına. Hı. Bir tarafına mavi, bir tarafına mor sürdün.
Oldu.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi nanaklarına pembe.
Pembe. Duruş'un da doğum günü geliyor değil mi Duruş?
Hı, az kaldım.
Az kaldı. Nasıl bir şekilde elbise giymek istersin doğum gününde?
Elsa.
Elsa, Elsa'la.
Yeşil sürdüm.
Evet. Bakın arkadaşlar yapıyor. Biraz kameradan belli olmuyor ama bir tarafına mor, bir tarafına mavi, yanaklarına da pembe sürdü galiba. Şu yeşil sanırsam.
Evet.
Oo, mis gibi kokular, mis mis mis. Allah Allah, bana da sürdü. Teşekkür ederim anneciğim. Yeter, ağzıma burnuma her yerime kaçtı bu fıs fıs. Duru, ben uyandım. Hadi parka gitmiyor muyuz? Ay ne yapıyorsunuz siz? Makyaj yapıyor Ela, makyaj. Bütün her yere parfüm sıktı. Bütün kızlara makyaj yaptı. Ne? Bana yapmayacak mısın Duru?
Yapacağım, yapacağım. Her yeri sıkıyorum.
Ay Duru. Duru tamam tamam, hadi Ela'ya da yap da gerçekten geç oluyor artık. Kapanacak oyun parkı.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ben burada.
Ay, gel bakayım Ela'yı ben şöyle tutayım. Ha, orada mı yapacaksın? Düşer ama anneciğim, o şimdi uyku sersemi zaten.
Tamam.
Heh. Karnın acıktı mı Ela? Ay vallahi karnım da acıktı ama AVM'de yemek yeriz değil mi Duru?
Evet.
Tamam, benim alerjim var. Lütfen çok sıkma. Ay Duru alerjisi varmış, çok sıkma.
Tamam, tamam.
Hı, evet, çok sıkma dedik çocuğa, doldurdu parfümü.
Uy, düşürdüm. Yapıştım, yapıştım.
Hadi bakalım Ela'ya da makyaj yap, çocuk makyajı.
<laughs>
Saçları da kabarmış zavallım. Heh.
Hop.
Duru, kuaförcülüğe girdin sen tamamen. Hadi süsle de oyun parkına gidelim.
Tamam.
Of ya, binemeyeceğiz çarpışan arabaya. Duru çok oyalanıyor.
Tamam. Kelini keseceğim.
Niye öyle şeyler yapıyorsun?
Hop, düşürelim.
Aa, hiç kel denir mi Ela'ya? Ne kadar ayıp. Rujunu da sür bakalım.
Önce normal yoğurt.
Tamam. Normal ruj, farklı ruj mu var arkadaşlar? Ben de hiç bilmiyorum. Duru normal ruj, farklı ruj bir şeyler söylüyor.
Anne, benim palıkçım nerede?
Kim bilir nerede bilmiyorum anneciğim. Hadi farını da sür de gidelim artık.
Hop.
Bak yemek bile yemiyoruz yani. Hı.
Hop.
O nasıl makyaj yapmak? Kızın sırtına şaptan yapıştırdı arkadaşlar. Gördünüz mü? <laughs> Dur ya. Hadi far sürecek misin?
İşte bundan söyleyeceğim.
Tamam hadi sür bakalım farını da. Ya da yanaklarına minik minik sürsen de yeter. Zaten Ela her haliyle çok güzel.
Minik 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 tane iki.
Oo, Duru'nun farlarına bakın yalnız, sürmüş gözünün üstüne. Sür bakalım onu da. Oo. Duru'nun enteresan bir makyaj anlayışı var arkadaşlar. Bulduğu yere sürüyor. Artık böyle yapacak bir şeyimiz yok değil mi Duruş? <laughs>
Başka bir renkini de yap.
Hadi yap bakalım ne yapacağım. Hı. Bir de alnına sürüyor. Farı alnına süreni gördünüz mü daha önce hiç? Ben hiç görmemiştim. Kızım da görüyorum, şahit oluyorum. Oo, bir de çenesine. <laughs> Ela sen makyajın dışında palyaçoya dönüyorsun çocuğum, ben sana söyleyeyim. Dur ya, öyle yapma, palyaço olmak istemiyorum ben.
<laughs>
Artık çok geç Ela'cığım. Şu an tam anlamıyla palyaçosun işte. Evet arkadaşlar, biz oyun parkına çarpışan arabalara gidiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için size kocaman öpücükler atıyoruz. At bakalım Duru kocaman öpücükler. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu kız çok mutlu çünkü bebişiyle oyun parkına gidiyor. Hadi bay bay.